Notalar Harfler'den merhaba. Notalar Harfler T R T Müzik'ten bir ilk. Türkiye'de ilk defa sevdiğimiz yazarların hangi müziklerden etkilendiğini, okurken, yazarken sevdiğimiz yazarların hangi müzikleri dinlediğini birlikte öğreniyoruz. Konuğumuz Nazlı Eray. Notalar Harfler başlıyor. O, aşkların ve rüyaların yazarı. O, Nazlı Eray. Renkli, gezgin, duygusal. Arnavutköy Kız Koleji'nde öğrenciyken başladı yazmaya. Türk Dili, Yazko Edebiyat, Varlık ve Gösteri dergileri ona sayfalarını açtı. O da Türk edebiyat severine duygularını, düşüncelerini. otuzdan fazla kitap verdi okura. Ah Bayım Ah, Sis Kelebekleri, Farklı Rüyalar Sokağı, Aşk Artık Burada Oturmuyor yayımlanmış kitaplarından bazıları. Okurlarını aşkların, kıskançlıkların, sürprizlerin bir arada olduğu masalla gerçek arası bir aleme götürüyor. Son kitabı Marilyn Venüs'ün Son Gecesi'nde bizi yine şaşırtıyor. Ankara İvedik Caddesi, Los Angeles, pavyon şarkıcısı Meryem, Kennedy taksi durağından şoför İsmail, Marilyn Monroe, suikaste uğrayan Başkan Kennedy ve kardeşi Robert. Venüs'ün son gecesinde buluşuyor. Her sabah gözünü açtığında uyandığı için sevinen, daima gülümseyen Nazlı Eray, Notalar Harfler'de. Nazlı Hanım hoş geldiniz ama siz bizi misafir ediyorsunuz. Çok teşekkür
Siz hoş geldiniz.
ederim. Ee, Marilyn Venüs'ün Son Gecesi, son kitabınız raflarda.
Evet.
Ben iki gecede bitirdim. Her zamanki gibi masalsı, büyülü ama gerçekler de bütün ayrıntılarıyla var içinde.
Ve ben ona şey diyorum, belgesel fantastik diyorum. Hatta rüya biyografi diyorum. Yani yer yer belgesel bir fantastik. Bu yeni bir şey benim yaptığım. Cihat, sen benim çok iyi bir okurum olarak onu fark etmişsindir. Bütün kaynakçalar, belgeler, her şey gerçek. Yüzde doksan dokuz buçuk gerçek. Çünkü gerçek yaşamış insanların ve tarihte rol oynamış başkanların filan hayatlarını, ölümlerini, suikastlarını anlatıyor. Ve o müthiş pırıltılı dünyasıyla o eşsiz güzellikteki Marilyn Monroe'nun hazin son gecesini anlatıyor.
Gitme, sana muhtacım, gözümde nursun, başımda tacım, muhtacım.
Nazlı Eray'ın seçtikleriyle Karışık Kaset, Notalar Harflerde. Az sonra. Neden saksan?
Çünkü seviyorum. Ee, saksanı seviyorum. Saksan bir orkestra yönetmeye hazır bir şef gibi. Siyahlarını çekmiş, içinde beyazı, kuyruğu uzun, harikulade temiz ve dik duruşlu. Herbert von Karajan gibi.
Ee, siz sabahları uyandığınızda, uyandığınız için sevinen bir insansınız.
Sabah uyan, uyandığım için, sabah e, tekrar dünyayı gördüğüm için çok sevinen bir insanım. Onun için
Hayatın, hayatın bir müziği var mıdır? Benim sormak istediğim bu. O saksağan size yaşama sevincini, yaşamak e, durumunda olduğunuz bir günü haber veren de bir orkestra şefi mi?
olmaz olur mu? Tabii. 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 Saksan bir orkestra şefi ve günü başlatıyor. Bana yaşıyorsun mesajını veriyor. Hayattasın, yaşıyorsun. Kuşlar çok önemlidir. Mesela Ankara'daki evimde saksanı daha sık e, dinlerim. Saksan gelir, balkondadır. Yani saksanla benim bir alışverişim var. Sabahın habercisi, yeni bir günün doğuşun habercisi. Hayatın devam ettiğini bana anlatan bir şey. Burada da martı var. Yanı başımdaydı çocukluğum. O sesleri, o mahalleyi, Loğusa Kadın Türbesi'ni, okulun bahçesinde rengarenk macunlar satan esmer adamı upuzun yıllar boyunca hiç unutmadığımı anladım. Babamın odacısı Selahattin'i gördüm. Sırtında lacivert takımı vardı. Bana salamlı sandviç getirmişti. Vermek için kenarda bekliyordu. Üstümde siyah okul önlüğüm vardı. Bir kez daha Tozkoparan'dan aşağıya Evliya Çelebi İlkokulu'na doğru yürüyordum. Ağzımda çiğne çiğne yumuşamayan bir çengel sakızı vardı. Yeniden çocuktum. Ne kadar mutluydum. Baş öğretmeni görüp elini öptüm. İstanbul gece vakti yanıma gelmişti. İçinde Şişhane'de yaşadığım eski apartman, annem ve babam vardı. Bu gökyüzündeki yıldızların yavaşça yere inmesi gibi bir şeydi.
Peki bir okurunuz olarak soruyorum. Ee, Evita, Marilyn, sırada hangi kadın var?
Evita. Bilmiyorum, bakalım. İki sarışın.
Bu bir tesadüf mü yoksa?
Tabii tesadüf, tabii. Aslında ikisi de değişik kadınlar. Ee, yani Çok değişik kadınlar.
İkisi de siyasetle ilgili, ikisi de şarkı söylüyor.
Ama Marilyn'in siyasetle ilgisi sadece başkanın kocası olabilmek. Yani Marilyn'in öyle fazla bir...
Evita bu konuda daha başarılı tabii de.
Evita çok başarılı. Evita sıfırdan gelmiş. Ondan sonra böyle tırnaklarıyla kazıyarak. Evita daha bilinçli. Marilyn ise Başkan Kennedy'nin doğum gününde o Happy Birthday mister President onu söyleyebilmek için üç saat ter döküyor, heyecanlar içinde şampanya içiyor, bir hap alıyor, bir hap daha alıyor. Ondan sonra meydana çıkıyor. Çok geç, iki saat gecikiyor, bir buçuk saat. Mikrofonu eline alıyor ve sadece Happy birthday mister President, Happy birthday to you. Bu kadar.
Sanatı yaşamak, İhsan Özgen. Geleneksel müziğimizin ustalarından İhsan Özgen'den sanatın her alanına ilişkin ufuk açıcı, derinlikli değerlendirmeler. Müzisyen, besteci, öğretim üyesi İhsan Özgen, Osmanlı müziğinden klasik Batı müziğine, gelenekselle yeniyi birleştirdiği yorumlarıyla uluslararası müzik dünyasının aranan isimlerinden oldu. Müziğin yanı sıra resim çalışmalarını da sürdüren sanatçı, kitaptaki denemelerle sanatın kaynaklarını irdeliyor. Üstada saygıyla Erol Büyükburç, Erdener Koyutürk. Türk tango tarihinin klasikleri arasına giren Papatya adlı tangonun da yer aldığı albümde gözlerine bakarken Erol Büyükburç tarafından yorumlanmış. Tango severlerin, tango müziğiyle ilgili araştırma yapanların mutlaka edinmesi ve dinlemesi gereken bir albüm. Üstada saygıyla. Venüs'ün son gecesinde Şoför İsmail kadar yani sıklıkla karşımıza çıkan Tanaş var. Meyhaneci Tanaş.
Ha, garson Tanaş, meyhaneci.
Ee, pat diye ölmüş. Ondan söz ederek şuna gelmek istiyorum. Gençliğiniz ve çocukluğunuz. Önce çocukluğunuzdan başlayalım.
İstanbul.
Saadet Apartmanı, Nesimaki, e, Madame Angel. O dönemin, o mahallenin, o insanların müziği neydi?
Madame Angel, hiç unutamadığım bir kadın. Frej Apartmanı'nın büyülü kraliçesi, o da bir sarışın. Evita'ya da benziyor, Marilyn'e de benziyor aslında. Çelik Gülersoy'un kitaplarında Madame Angel'in bir fotoğrafına rastladım. İkisine de benziyor. Tuhaf çünkü saç öyle, Evita tipi. O zamanlar Arjantin modası varmış. Herhalde Arjantin tangoları.
Benim çocukluğumun müziği.
Quiero emborrachar mi corazón para pagar un loco amor que más que amor es un sufrir. Y aquí vengo para eso, para borrar antiguos besos en los besos de otras bocas. Si su amor fue flor de un día, porque causa siempre mía esa cruel preocupación.
Ve şey, ee, bir ihtimal daha var. O da Ölmek Mi Dersin şarkısı. Bizim evde bir radyodan çalan ve rahmetli anneannemin çok sevdiği Kerem Eyle diye bir ağır parça.
Sokakta bir ses, bir müzik var mı?
Avara mı? Avara mı? Avare'nin şarkısı. Karşıdaki e, açık hava sinemasında Avaramo oynuyordu ve ben bir çocuk kızamık geçiriyorum. Kulaklarıma vurmuş.
या गर्दिश में हूँ, आसमान का तारा हूँ, आवारा हूँ, आवारा हूँ। या गर्दिश
Belki o zaman doğru düz bir antibiyotik de yok. Ondan sonra bir zelzele oluyor. Çan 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 tepedeki avizenin sallandığını duyuyorum. Ondan sonra Avare'nin büyülü şarkısı
घर बार नहीं, संसार नहीं, मुझसे किसी को प्यार नहीं, मुझसे किसी को प्यार नहीं,
bütün Şişhane yokuşunu dolduruyor ve aşağı Tozkoparan'a doğru akıp gidiyor.
किसी को प्यार नहीं, मुझसे किसी को प्यार नहीं। सुनसान नगर अनजान डगर का प्यारा हूँ, आवारा हूँ, आवारा हूँ।
Peki o yani çocukluğunuzda arkadaşlarınız, oyunlarınız, o dünyanın içinde bu müziği nasıl algılıyordunuz?
Müthiş bir şeydi o. Hayatın bir ritmi, yani içimdeki bir müzik gibiydi. Mesela benim bir seksek çizgi, çizgisi vardı bizim orada. Şöyle bir şey, T gibi, öyle hatırlıyorum. Biz seksek oynuyorduk. Mahallede aşağıda. Ondan sonra annemin gittiği berberin önünde. İşte o esnada Avare'nin şarkısı birden başlıyordu. Yanı başımda bir yerden bir saatin düzenli tik tak sesleri duyuluyordu. Odanın içinde o her zamanki aydınlık düş havası vardı. Duvarlardaki tüm resimler, masklar, haritalar sessiz bekleşiyorlardı. Raflardan bana yüzü dönük duran tüm kitaplar, Rimbaud, Gogol, Pushkin soluklarını tutmuş bekliyorlardı. Yanı başımdaki teybin içinden Brahms soluksuz bizi dinliyordu.
Saçlarımı silkeledikçe çevreye Latin Amerikalı dansözler, gökdelen kırıntıları, zenci köleler, palmiye yaprakları dökülüyordu. Köşe başında sihirbazla karşılaştım. Sihirbaz, onu anlamaya çalışın. Bilerek yapmadı. Bir balığın çırpınışı kadar doğal onun yaptığı dedi. Lacivert tişörtüm yapış yapış olmuştu. Ne olmuş diye sordum yavaşça. Önemli bir şey değil dedi sihirbaz. Frankfurt Radyo Kulesi yüreğinize saplanmıştı. İşte çıkarttım. Ay ışığında çıkarttı, kuleyi gösteriyordu bana. Birlikte bir sokağa saptık. Artık hiç üzülmeyin sokağa yazıyordu tabelada.
Peki gençliğiniz, ilk gençliğiniz e, çok erken yazdınız e, ve çok da ilgi gördünüz haklı olarak.
Evet. Çok iyi.
Sonra Lefter'in Meyhanesi, o yazarlar, çizerler, e, Tanaş.
Teşekkür ederim. Evet.
Gençliğinizin müziği neydi? Yani müziği fark ettiğiniz, hissettiğiniz, seçmeye başladığınız zaman neresiydi?
O meyhanedeki bir laterna müziğini hatırlıyorum. Monoton, garip, böyle bir eski inleme sesi gibi. Ondan sonra orada e, ben aralarında çok gençtim, küçüktüm. İçki falan da içmiyordum. Fakat o zamanın bütün yazar çizerleri oradaydı. Benim de o masada bir yerim vardı.
Siz galiba hindiba salatası yiyerek gençlik ediyorsunuz.
Ben sadece hindiba salatası yiyerek <laughs> geçiştiriyordum.
Peki Ankara,
Başka bir dünya, daha steril, daha şey böyle bir tenis kortu gibi ilk önce rahat. Orada e, İstanbul'un keşmekeşi, karmaşası, gönül ilişkileri, beni üzen bir takım anılar, kaçış. Ankara'ya geliyorsun böyle bir bozkır. Sana bozkır, ondan sonra Ankara bir simit veriyor, sıcak simit. Bir de böyle bir çay demlenmiş. Sen şöyle bir bakıyorsun, bir dinginlik, garip bir şey. Orada derviş.
İstanbul tabii boğaz, lüfer, balık, ışıltı.
Tabii.
Ankara öyle değil değil mi? Çay ve simit.
Balık pazarı falan yok öyle bir şey. Çay, simit, böyle yüzünü hafifçe kamçılayan bir soğuk, bir ayaz.
Bir ayaz.
Ondan sonra erken gelen bir kış. Sen onu bilmiyorsun. Anneannen, yün iç çamaşırları, yürüyorsun. Sokaklar, lapa lapa kar.